Ben geçtiğim hiçbir yolu unutmam. Unutan adamla da tartışmam.
Oo.
Çok yerden geçiyorsan unutuyorsun.
Naber?
Ya niye araba almıyorsunuz? Manyak mısınız? Buraya kadar motorla mı geliyorsunuz?
Geçtiğimiz yollara siz deli misiniz dediler. Evet deliyiz dedik.
Arkadaşlar ya, motosiklet festivalinde bunu niye yaparsınız ya? Lan herkes motorcu. Hiçbir rotayı offroad yapmadan bitiremezdik yani.
Kesinlikle.
<laughs> İlla bir offroad'a gireceğiz.
Hayır, duyan da bizi Pamukkale'de festivale gidiyor zannetti.
Hiç, hayret bir şey. Sanki Pamukkale'de bir festival vardı, oraya gidiyoruz. Hayret bir şey. Arkada Ezgi var ya, ben sana söyleyeyim, Yusuf Yusuf'tur.
Ben çıkarın beni. Saat alarm veriyor. Yüksek adrenalin diye.
Geldik, tepeyi açtık, zirveyi geçtik. Müthiş bir doğanın içerisinden gidiyoruz.
Yeni videodan herkese kucak dolusu sevgiler. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bir önceki videomuzu izlediyseniz epey meşakkatli ancak bir o kadar keyifli bir yoldan Pamukkale'ye ulaşmıştık. Pamukkale'ye gelme sebebimiz olan 1. Quick Sigorta Pamukkale Motofest nasıl geçti, neler yaşandı sizlere göstermeye çalışacağız. Ama videomuz başlamadan önce kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hazırsanız hadi başlıyoruz.
Oradan çıktım diyorsun. Evet. O zaman sana bir güzergah daha söyleyeceğim.
Söyle.
Bakalım oraya geçtin mi?
Söyle.
Sen peki Kuzey Tiğdimizde yani adı neydi?
Benim olduğum yerde sen çay ısmarlayamazsın lan.
Bak.
Çaylar benden. Oo, daha adını bilmiyor bu.
Yok çok yere gidiyoruz ya ondan.
Ne
İyi be.
Bir dakika. Bu meseleyi çözelim. Bir atışma yapsınlar. Hangisi kazanırsa çaylar ondan.
Ben bir kere bu tartışmayı sonlandırıyorum. Bir dakika, bir dakika, ben bu tartışmayı sonlandırıyorum. Ben geçtiğim hiçbir yolu unutmam. Unutan adamla da tartışmam.
Oo.
Çok yerden geçiyorsan unutuyorsun.
Dilek yenge, sakın bunu bir yerde paylaşma.
Ben o gezdiğim yerlere şimdi bakacağım. Sonra bir video daha çek. Ve onların videoları, fotoğraflarını da göstereceğim. Kanıtlı olsun burada.
Kim başlıyor?
O başlasın.
Sen arabadan buraya gelirken asfalttan mı geldin?
Hayır.
Asfalttan geldim. Videoları var. YouTube'da izledim. Komple asfalt yollardan gelmiş.
Evet.
Öyle asfalt yollardan adventure'la gelip ondan sonra ben şöyle dağdan geldim, böyle dağdan geldim. Bunların havasını bize yapma. Doğru.
Bir şey söyleyeceğim.
Sen önce toprak yollardan bir yayla aşacaksın. Bunun videosunu yapacaksın.
Sen buraya nereden geldin?
Yolda.
Ben nereden geldim?
Yolda.
Ben kimsenin aşmadığı Akdağ'a yolsuz yerden aşarak geldim. Sen ne yaptın?
Ya
Kalktın Gördes'ten asfaltları seçtin, düz yolları seçtin, çat diye buraya geldin.
Bana hava atma.
Havan kime yabancı?
Kapılma rüzgarıma, sen de aldanırsın.
Sollama beni, sollarım seni.
Ben yanımda gelen arkadaşlarım vardı. Asfalt motorla geliyorlardı. Ondan dolayı geldim.
Bir dakika. Benim de yanımda gelen arkadaşlarım vardı. Benim de yanımda gelen arkadaşlarım vardı.
Yoksa ben her zaman ben ara yollara girerim.
Düştüler, kalktılar. Düştüler, kalktılar.
Ara yollara girerim.
Akdağ'a geçtiler.
Topraktan, köy yollarından, tarla yollarından dağlar aşarak, dereler geçerek gelirim.
Ha, evet, senede bir kere.
Ha öyledir. Senede bir kere, beş kere.
Senede bir kere.
Fark etmez.
Senede bir kere bir hafta. Bir kere benim yanımdaki arkadaşlarım bile o yol olmayan yoldan Akdağ'dan düştüler, kalktılar, benimle geldiler. Senin arkadaşların da ana yolcu.
Ya lütfen. Lütfen.
Ana yolcu ama asfalt.
Aga hava yapma, biz de düşüyoruz kalkıyoruz.
Sen kapıya çarpıyorsun.
Biz sürekli düşe kalka geliyoruz.
Dünya dikenli bir hayat, sevenlerde mi kabahat?
Yaklaşma toz olursun, geçme pişman olursun.
Sen bir kere Kars'tan Şavşat'a ana yolu kullanarak gitmişsin.
Sürekli düşe kalka geliyoruz.
Bülbüleni geçmemişsin. Daha sen yer bilmiyorsun.
Naber?
Ya sen tesadüfen bir iki tane yol girmiş, geçmişsin orada yanlışlıkla.
Tesadüfen. Tamam.
Kestireyim diye girdin, yanlışlıkla bir yola girmişsin.
Tamam şimdi. Evet, başlıyoruz şimdi.
Sen peki dilekten gele.
Şimdi sen Hakkari Beytüşşebap'tan.
Evet.
Hakkari Beytüşşebap'tan.
Evet, 5 yaptım.
Önce bir gittin mi? Biliyor musun öyle bir yer var mı?
Evet, söyle söyle ben onu.
Dünya üzerinde öyle bir yer var, biliyor musun?
Bak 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 böyle böyle bak tam burası bak.
Şimdi sen Hakkari Beytüşşebap'tan
Evet. Patoyu açtım deme.
Doğu Beyazıt'a nasıl gittin? Gittin mi bir kere? Önce o var. Aleykümselam.
Sen asfalt yoldan Doğu Beyazıt'a gidip bunun havasını yapıyorsun bana.
Ben bir şey demiyorum. Sen nasıl gittin dedim. Gittin mi?
Sınır yoluna gittim işte.
Bak. Ben sana bir
Kardeş.
kardeş rotası yapayım. Beytüşşebap'tan Doğu Beyazıt'a bir yol var. İsveç'teyim desen inanırlar. Ha, sen sevmiyorsun sen sevmiyorsun toprak.
Ha dere yolunda. Ha dere yoluna gitmiş. Dere yoluna gitmiş.
Sen toprak yolu sevmiyorsun ama biraz toprak yol. Geçebilir misin bilmiyorum.
Peki.
Aşk bir sudur, iç iç kudur.
Dur.
Aşkı çekene derdi bilene sor.
Dur oğlum. Ulan.
Aşk çekenin yol gidenin. Kabahat sende değil seni sevende.
Dur ulan.
Gel barışalım. Gel barışalım.
Bak sen kardeş kardeş sözü dinle.
İddialaş barışalım.
Bir yere gideceğin zaman ben sana rota veririm.
Bak abi sözü dinle.
<laughs>
Gel ben sana rota yapayım, biraz da orada gez.
Sen onu bunu bırak da Özgür seni nasıl takip etmiş? Sen onu bir anlatsana.
Onu başka zaman anlatalım yenge ya.
İyi hadi önümüzdeki bölümlerde diyelim o zaman.
Başla. Dostluk maçımıza bir büyük bir alkış alabilir miyiz? Hadi bakalım, kırmızı motor. Bir alkış alabilir miyiz?
İki bayan lazım.
Karşıya.
Oradan iki erkek çıkar.
Eyvah. Quick Sigorta ekibi bayağı güçlü çıktı. Pamukkale Motosiklet ekibine şu anda gidiyor. Gitti. Quick Sigorta ekibini tebrik ederiz.
Olsa geldik diye cıvata mı sandınız?
Evet, çekiliş biletlerini alabilir miyiz?
Ama ben kenardan duydum, ben onları destekliyorum dediği için mutluyuz yani. Bizim içimizde zaten var. Ben böyle şuradan bir yerden hiç bakmadan çekeyim. İnşallah motor size çıkar. Vallahi bir de motor bize çıkıyor mu? Ne güzel yenildik ama. Tamam arkadaşlar, tebrik ederim. Birinci Quick Sigorta Pamukkale Motosiklet Festivali'ndeyiz ve yanımızda uzaklardan gelmiş 3 tane Güzide Motosiklet Kulübü'nün başkanları Murat Mıngır Gördes, Soma Motosiklet Kulübü Hasan Bulut, Biga'dan da Recep kardeşim burada. Nasıl gidiyor festival arkadaşlar?
Sayın Özgür Başkanım, senin olduğun tüm festivaller tabii ki her zaman gibi güzel oluyor.
<laughs> Allah razı olsun.
Biz çok eğleniyoruz.
Festival düzenleyen arkadaşlara çok teşekkür ederiz buradan.
Biz teşekkür ederiz.
Devamını da isteriz tabii ki.
İnşallah. Pamukkale biraz da böyle motorcuların merak ettiği bir yer değil mi?
Evet.
Geldiğinde böyle gezebileceğin, eğlenebileceğin yerler de var.
Baya baya yerler var. Mağarasından tut, yaylasından, travertenler.
Aynen öyle.
Gayet güzel. Özellikle burası çok güzel bir yer. Suyu çok güzel. Kırmızı renkli çıkıyor ve şifa kaynağı.
<laughs> Aynen öyle. Recep nasıl gidiyor festival?
Pamuk gibi bir festival diyeyim. İlk defa geldim. Evet, Denizli'nin Pamukkale'nin tanıtılması amacıyla çok güzel yapılmış. Ortam güzel, samimi. Herkesi de beklerim. İlk defa geldim. Çok güzel bir festival geldim.
İnşallah seneye daha kalabalık oluruz.
Emeği geçen herkese de teşekkür ederiz bu arada.
Eyvallah. Hasan'cığım geldiniz böyle bir dolaştınız da Pamukkale'yi.
Aynen.
Nasıl gidiyor festival, beğendin mi buraları?
Vallahi burası zaten tarif edilmez yaşanır.
Aynen.
Güzel bir memleketimizin her yeri güzel zaten. Emeği geçen herkese çok güzel bir festival organizasyon etmiş. Quick Sigorta olsun. İşte belediye destek vermiş.
Aynen.
Güzel bir festival. Herkesin gelmesini tavsiye ederiz. Yani birincisini yapmalarına rağmen hınca hınç dolu bir festival. Yani devamını bekliyoruz.
Harika. Akşam da konserlerde yine bir arada olacağız. Eğlenmeye devam ediyoruz. Gençlerle bir aradayız. Sizler motosikleti seviyor musunuz öncelikle onu bir söyleyin.
Evet.
Seviyorsunuz.
Evet.
Peki ileride motosiklet kullanmayı düşünüyor musunuz?
Evet.
Tamam. Motosiklet kullanmanın olmazsa olmazı ilk şeyi bana söyleyin. Ne olmadan biz motosiklet kullanmamalıyız?
Kask.
İşte bu. Tamam. Hepiniz çakın bakayım birer kere. Aferin. Kasksız motor kullanmıyoruz.
Festival etkinlikleri kapsamında bizim de çok güzel bir söyleşimiz var. Biz de bol hediyeli bir söyleşi hazırladık size. Hadi toplanıyoruz. Yine çok güzel bir kalabalıklar bizi çok güzel onur ettiniz. Çok teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz. Böyle karşılıklı muhabbet edelim istiyorum. Biz anlatalımdan ziyade Türkiye'de artık dediği gibi Özgür'ün gezmediğimiz, gitmediğimiz belki köy kalmış.
İki motor seyahat planımız şu an için yok. O da şu sebepten. Dilek de anlatacaktır şimdi ama Dilek de motosiklet kullanıyor bu arada. Kullanıyordu da motorunu satmak zorunda kaldı. Sattık yani. Ya çok uzun rotalar yapıyoruz. Şöyle biz mesela 1,5 aydır eve dönmedik ve buradan da 1,5 ay daha devam edeceğiz. Dolayısıyla çift motor ekstra maliyet, ekstra vesaire oluşturuyordu. Bir de şimdi sürüş kalitelerimiz aynı olmayacağı için biraz böyle ben her yolu gitmeyi, her yolu kullanmayı seviyorum. Özellikle size de tavsiyem o olsun. Sevdiğiniz hangi rotaysa Yol seçmeyen bir motor kullanın.
Yani 3,5-4 yıl aktif şekilde motosiklet kullandım. Ancak bu uzun rotalarda bir de benim başka işte fotoğraf merakım var. İnanılmaz bir fotoğraf severim. Dolayısıyla fotoğraf çekmeyi, video çekmeyi artçı olarak başarabiliyorum. Yani motosiklet kullanırken onu yapmam çok zor olduğundan onu tercih etmiyorum açıkçası. Artçı olmak benim için inanılmaz keyifli. Dolayısıyla şimdilik böyle bir planımız yok. Ancak ileride neden olmasın?
Kitap düşünüyor musunuz bu soru. Bu arada bizim Quick Routes'un, Quick Sigorta'nın etap etap çıkardığımız dergilerimiz var. O dergiler her etabı bitirdiğimizde çok detaylı fotoğraflarıyla ve yol hikayesiyle oraya yazıyoruz. Ve her ay Quick Sigorta acentelerinden temin edebiliyorsunuz şehrinizdeki. Dileğe baktı, bana baktı, motora baktı. Bu motor kaç para? İşte şu, 1 milyon şu kadar filan. Öyle bana baktı. Oğlum salağına mısınız dedi ya. Niye araba almıyorsunuz? Manyak mısınız? Buraya kadar motorla mı gelinir? Ve yani böyle çok güzel hikayeler çıkıyor oralardan. O yüzden seviyorum o yolları. Aksor'un 4 tane kaskını vereceğiz. Aksor hangi ülkenin ürünüdür? Şuradan. Şuradan geldi. Hindistan, tebrik ediyorum. Güzel günlerde kullan, gel. Ama sen işte öyle atlamayacaktın. Tebrik ederim, güzel günlerde kullan. Quick Sigorta bu yıl kaç yaşında? Abi. Nereye gördün? Buraya mı gördün? Pardon, özür dilerim. Buradaymış. 7 yaşında, tebrik ederim. Gel kardeşim. Video çekiyoruz, el salla, video çekiyoruz. Bildiğiniz gibi çok güzel bir yoldan Pamukkale Motosiklet Festivali'ne geldik. Pamukkale'nin güzelliği de ayrı bir şey oldu.
Ayrı bir şey tabii.
Bir dolaştık. Tabii ki festivaldeyiz. Festivalin son günü bugün arkadaşlar. Size çünkü aralarda görüntüleri göstermişizdir.
Evet, güzel paylaşımlar yaptık.
Mutlaka bu videoyu izlediniz. Aynen öyle. Evet, festivalin giriş alanındayız. Bulunduğumuz bölgenin sağ tarafı, bize göre sağ tarafı kamp alanı, sol tarafı da etkinlik alanı. Biraz alanı göstereceğiz size. Ama Pamukkale'de bence olması gereken bir yer. Bir yeri göstereyim, siz karar verin. Belki daha güzel yerler de olabilir ileride.
Mutlaka olacaktır çünkü birincisini yapıyor bildiğiniz gibi. Sonrası için bence çok daha güzel yerler, çok daha güzel fikirler ve alternatifler düşünmüşlerdir.
Evet, gidelim biraz bakalım alana. Nerede ne vardı size göstermeye çalışalım. Etkinlikleri vesaireleri zaten size göstermişizdir buraya kadar izlediyseniz. Şimdi Motosiklet çekilişi de var şu anda. Çekiliş de devam ediyor. Biz bir ara çektik geldik hemen işte gördünüz. <laughs> Gidelim bir alanı göstermeye çalışalım size nasıl bir yerde yaptılar. Birlikte görelim. Şimdi alanın içerisine buradan giriş yapıyorsunuz. Sağ tarafımızda kayıt masası vardı. Burada girişler ücretsizdi.
Evet.
Ama çekiliş bileti ücretliydi. Çekiliş biletinin de tanesi 100 liraydı.
Evet, çok da güzel hediyeler var aslında. Öyle küçümsenecek hediyeler yoktu.
Evet.
Epey epey çok güzel firmalar çok güzel hediyelerde bulundular.
Kesinlikle öyle.
Evet.
Abim selam. <laughs> Fakıoğlu Bıçak biliyorsunuz her yerde destekliyor bizi sağ olsunlar.
Selamlar.
Bıçak da verdik bugün bir sürü arkadaşımıza.
Evet. Çekilişte çok güzel hediyeleri vardı.
Şimdi burada ne diyorduk? Ha, birincisini yapıyorlar. Pamukkale'de ilki yapılıyor. Çok güzel bir yer. Pamukkale çok çekici bir yer. Ama bulunduğumuz bölge biraz da şanssızlıklarından dolayı bir kaymakamla sorun yaşamışlar. Biraz kısıtlı bir alanda yapmak zorunda kaldılar. Son anda çıkan bir şey olmasına rağmen.
Ama öyle bir yerdeyiz ki şöyle gösterelim. Belediyenin bildiğin kucağında, bahçesindeyiz aslında.
Evet, ek binanın bahçesindeyiz.
Evet.
Şöyle bir dönelim size. İşte bulunduğumuz bölge şu anda sol tarafımız kamp alanı. Burada bir farklılık vardı aslında. Farklılık neydi? Normalde motosiklet festivalleri pazar sabahı bitmiş olur. Burada pazar günü de devam ediyordu.
Dolu dolu bir etkinlik şeyi var.
Devam ediyordu etkinlikler. Bugün de pazar ve artık birazdan konserler ve çekilişler bitmek üzere. Konserler başlayacak.
Evet, sol tarafımız zaten doluydu. Cumartesi günü, cuma günü çadırla doluydu. Tabii bugün pazar olması itibariyle Türkiye'nin diğer illerinden gelen motordaşlar diyeyim, çalışacakları için evet onlar çadırlarını toplayıp bugün öğlene doğru artık yavaş yavaş ayrıldılar alandan.
Şehir dışından gelenler. Çadırlarımızı böyle çim alanda kurduk.
Aynen.
Üstünde gölgelikler vardı. Bugün artık hava karardığı için söktüler. Vır vır başladı.
Evet, vır vır. Yeni adı bu mu? Vır vır.
Vır vır.
Burada çekim yapamayız yalnız.
Dur bakalım. Arkadaşlar ya, motosiklet festivalinde bunu niye yaparsınız ya? Lan herkes motorcu. Kime hava atıyorsunuz? Evet arkadaşlar, burası biraz halka açık bir festival oldu. Özellikle böyle olmasını istemişler.
Evet, iyi ki olması itibariyle.
Konuştuk. Bir de şu anlamda özellikle böyle olsun istemişler. Burası bu arada çadır alanının hemen yan tarafındaki günübirlik gelen arkadaşlar motorlarını park ettikleri yer. Şimdi standların olduğu bölgeye giriyoruz.
Bayağı da hareketli bir bölüm zaten gördüğünüz gibi.
Biraz burası. Selamlar.
Selam, el sallayın. <laughs>
Burada festivalin stand alanıydı aslında burası. İşte firmalar burada standlarını kurdular. Ücretsiz etkinlikler de yaptılar. Ürünlerini de sergilediler.
Çekilişe çok güzel hediyeler verdiler. Burada kask bakımları yapıldı, bakımlar yapıldı. Değil mi? Çok aslında bayağı hareketli bir bölümdü burası.
Evet öyleydi.
Bölümdü diyoruz çünkü bugün pazar. Biz yine çok güzel muhabbetler etmekten.
Kimler vardı? Putoline vardı, Aksor vardı.
Evet.
Redline motor buradaydı. SD motor buradaydı falan.
Bir de bizim de bugün ziyaret ettiğimiz Giza Motor buradaydı. Çok güzel ürünleri vardı.
Evet, çok güzel ürünleri var.
Hoşumuza gitti.
Ben bayıldım.
Takip edin bence.
Bakmanız lazım. Takibe alın.
Özellikle çanta konusunda iyiler yani.
Benim kalbimi bir kere o çantanın içindeki şeyiyle aldı.
Ha, evet.
Muazzam bir tasarım. Göstereceğim inşallah fırsat olursa.
Şimdi konser alanına doğru geldik. Soundcheck var. Biraz uzaklaşalım.
Küçük bir bölgede olmasına rağmen ciddi bir sayıda gelen giden de çok oldu.
Oldu.
Bugün pazar olmasına rağmen hala ilgi devam ediyor.
Ya sadece şehir dışından gelen katılımı arttırmak için biraz daha böyle ağaçlık bir yer olursa çok daha şık olur.
Kesinlikle ve katılım daha çok olacağı için alanın da biraz büyümesi lazım.
Tabii tabii tabii, aynen öyle. Şimdi söylemiştim, halka açık bir etkinlik oldu. Bunun da sebebi şuymuş. Bu arada Q-Truck'ın önüne geldik arkadaşlar. Buradan Quick Sigorta.
Canımız Q-Truck.
Evet, Quick Sigorta ailesi her zaman festivallerin yanında. Şöyle bir şey oldu. Düşün demişler ki, aralarında şöyle düşünmüşler. Yani biz evet festival yapıyoruz, halka da açık olsun. Halk da bu motorcuların imajını tazelemek anlamında güzel bir etkinlik olur demişler. Öyle düşünmüşler. Ama normalde biliyorsunuz halka açık yerlerde sıkıntılar olabilir. Maşallah burada hiçbir şey olmadı. Burası hemen sahne, pardon, etkinlik alanının, o şovların yapıldığı alanın yan tarafıydı. Burada biz voleybol falan da oynadık. İşte bizim,
Çok eğlendik. Bütün ödülleri Q-Team olarak götürdük.
evet,
Bütün yarışmaları kazandık.
aynen bizim de aynen öyle oldu.
Rakip tanımadık ya.
Bizim de motorumuz ve Quick Sigorta standı da buradaydı, Q-Truck'ın yanında.
Şöyle geçeyim.
Tabii ki etkinlikler bitmedi.
Buyurun, nasıl yardımcı olabilirim?
Quick Sigorta her zamanki gibi bütün festivallerde olduğu gibi hediyelerini, promosyonlarını dağıttılar. Başka ne yaptı Quick Sigorta?
Ya insanlarla bir kere sohbet ettik, motordaşlarımız geldi. Onlarla motosiklet sohbetleri yaptık. Geçtiğimiz yollara siz deli misiniz dediler. Evet, deliyiz dedik.
He.
<laughs> Deliyiz dedik, kaçırmadık, saklamadık.
Söyleşilerimizi yaptık.
Evet, deliyiz dedik.
Çok güzel bir söyleşi yaptık bu arada.
Evet, çok güzel bir söyleşi yaptık. Bence bu senenin en güzel söyleşilerinden bir tanesiydi. Hem yoğunluk, kalabalık anlamında hem ilgi anlamında gerçekten duygulandığımız ve bizim için anı olabilecek çok güzel bir gündü. Yine gelenekselleşmiş selfie'mizi aldık söyleşimizden. Bizim için güzel geçti. Bakalım sizi izledikten sonra ne karar vereceksiniz? Sizin için nasıl geçecek? Ben de çok merak ediyorum.
Aynen öyle.
Herkes de kendi denesin.
Şimdi tabii biz buraya kadar geldiyseniz, videonun burasına kadar geldiyseniz birçok etkinliği görmüşsünüzdür festivaldeki. Teşekkür ediyoruz. Emeği geçen herkese başta teşekkür ediyoruz.
Evet, çünkü evet, bu bir uğraş.
Bu bir uğraş.
İşin içine girdikçe bunu daha çok fark ediyoruz. Zaten içindeyiz ama farklı bölgelerin de kendine göre farklı zorlukları var. Dolayısıyla işin içindeyken söz söylemek daha zorlaşıyor festivallerle ilgili. O yüzden festival yapıcılarla ilgili şunu söyleyebilirim. Her birinin gerçekten emeğine sağlık. Kolay işler değil. Daha da devamının gelmesi ve daha kaliteli işlerin çıkması için de destek olmaya elimizden geldiğince devam edeceğiz inşallah.
Evet, burada bir şey söylemeden geçemeyeceğim. Kaymakam Bey'in o işte buradaki alanı kısıtlama hikayesinden sonra buraya bir jandarma ekibi geldi. Böyle kalabalık bir jandarma ekibi.
Gelmedi, yığıldı aslında yani, evet.
Yığıldılar. Elbette ki güvenlik çok önemli. Ama böyle bir savaş çıkacakmış gibi bir durum vardı, bir sürü jandarma.
Özellikle iki gün, iki gün.
Aynen öyle. Şimdi de hala yapıyorlar. Festival alanının girişine ve çıkışına şey koydular. Ne derler? Kontrol noktası koydular.
Çevirme, evet.
Çevirme yap, bildiğiniz çevirme yaptılar. Bütün motorcuları tek tek böyle kontrol etmeye çalıştılar mümkün olduğunca. Bu biraz bunalttı insanları, ne gerek vardı diye. Çünkü elbette
Ya aslında kontrol olması kötü bir şey değil ama bu tabii şey gibi oldu senin de dediğin gibi.
onu söylüyorum.
Yani bilerek ve isteyerek sanki rahatsız etmek istercesine konulmuş bir noktaymış gibi bir hissiyat verdiği için insanlar rahatsız oldular.
Herkes öyle bir hissiyat verdiği için söylüyorum.
Bunu buradan söylemeden geçmeyelim.
Söylemeden etmeyelim. Evet. Elbette ki mutlaka çevirme olmalı. Alkollü çıkmasınlar, kasksız çıkmasınlar ama bu başka bir şeydi.
Tabii ki.
Bahsettiğim şey. Emeklerine sağlık. Bizim güvenliğimiz için buradalar. Ama Motofest'te belki ilki yapıldığı için de böyledir. Motofest'lerde biliyorsunuz böyle sorunlar olmaz.
Olabilir.
Öyle kavga dövüş de çok görünmez yani yıllardır. Sadece halka açık olduğu için belki özel önlem almışlardı. Neyse, çok uzattık. Sadece böyle alanda böyle bir hissiyat olduğu oluştuğu için söylüyorum.
Bilinsin, evet.
Biraz orada bunaldı insanlar o çevirme noktalarında. Girerken çıkarken sürekli bir kontrol oldu. Neyse. İşte böyleydi Pamukkale Motosiklet Festivali. Bu yıl ilki yapıldı. İnşallah seneye, daha ileriki senelerde bu buradaki gördükleri eksikleri tamamlayıp, varsa eğer kendi düşündükleri şeyler, onları da tamamlayıp eminim daha da ileriye gidecektir diye düşünüyorum. Çünkü Pamukkale çok jenerik bir yer. Bir de Denizli'de iki tane festival var.
Evet.
Bir ay sonra bir Denizli festivali daha var. Bence mutlaka ve mutlaka bir araya gelmeleri lazım ve daha büyük güçlü bir şey yapmaları lazım.
Evet. Güç birliği, güç birliği yapmak lazım.
Biz de tabii ki biz de elimizden geleni yapmaya çalışırız.
Daha da güzel olsun istiyoruz.
Öyleydi arkadaşlar.
Yine bir bölümün sonuna geldik. Ne olacak bizim bu halimiz? <laughs> Git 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 git.
Tabii yol bitmedi.
Yol bitmedi.
Yol bitmedi.
Uzun bir süre daha yollarda olacağız efendim. Çünkü festivaller bitmedi. Festivallere destek olmaya devam ediyoruz. Önce Hatay, sonra Edirne. Ondan sonra da Bilecik, Gönen vesaire Balıkesir'le beraber gerçekten birçok festivalde daha yer almış olacağız. Sizlerle buluşmuş olacağız.
Evet, Dilek'in de söylediği gibi çok uzun zaman yolda olacağız. Yarın biz buradan Pamukkale'deki toparlanma işimizi bitirdikten sonra Yaklaşık 900 kilometre Hatay'a sürüyoruz. Hatay Motofest için yolda olacağız ama rotamızı öyle bir yaptık ki gerçekten buraya gelirkenki gibi yine dağlardan çok <laughs> güzel yerler görerek gideceğiz. Hatta birkaç güne yayacağız ki pazartesi çıkıp perşembe orada olmaya, çarşamba gecesi orada olmaya çalışacağız.
Evet. Evet.
Biraz uzatıp güzel yerler göstermeye çalışacağız. Yol maceralarını da sizinle paylaşmaya çalışacağız her zamanki gibi. Anlık takip etmek isterseniz Instagram'dan iki teker iki yüreği takip edin mutlaka. Çünkü orada böyle an an paylaşımlar yapıyoruz.
Evet.
Sonra da videosunu hazırladıktan sonra size YouTube'dan sunmaya çalışıyoruz.
Yani aslında bize dönüş çok fazla. Hikayelerinizde çok güzel şeyler paylaşıyorsunuz. Bunları 2 günde işte 24 saat sonra kaybolduğu için göremiyor sonradan arkadaşlar. Devamı uzun metrajlı film gibi YouTube'da yayınlanıyor efendim. Sonuç itibariyle her şeyi her gün Reels ya da post olarak atamıyoruz. O yüzden bizi mutlaka takip edin anlık olarak Instagram'dan. Sonrasında
Sonra tabii ki videoların da devamının gelmesi için, o videolarından haberdar olmanız için kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videoya beğen butonuna tıklamayı unutmayın.
başladı.
Yine bum bum başladı.
Kapanışı onlar mı yapsa? <laughs> Söyleyecek söz bulamadım.
Yani az önce de söylediğim gibi motosiklet festivalinde buna gerek yok. Herkes motorcu, herkes gazı çevirdiğinde onu yapabilir. Özel bir durum yok yani. Neyin kanıtı bu anlamış değilim.
Yani görüşürüz, çok uzatmayalım, evet.
Neyse arkadaşlar kapatalım artık. Evet, kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın. Sormak istediğiniz her şey için de
Evet, yorumlarda buluşalım videolar için önerileriniz ya da video içinde herhangi bir şeyle ilgili sorularınız için yorumlarda olacağız. Sizi de bekliyoruz.
görüşmek üzere. Biz yola çıkıyoruz. Buradan devam ediyoruz.